Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Biz börekçideyiz. Biz adalara gidiyoruz bugün. Evet.
Bir saat uykuyla adalara.
Büyükada'ya gideceğiz.
Beltur diye bir yer var orada. Güzel bir yer.
Evet, belediyenin
Çekeriz orada. Hmm.
saat şu an sekiz tam.
Seçillerle gideceğiz.
Seçil.
Seçil kardeşim eşiyle beraber.
Evet. Mi? Siraç'la bir de.
Bu da ailenin yeni elemanı. Öpücük ver lan babaya. Öpücük ver. Tüm kızlar sana iş oluyor zaten.
Dikkat et.
Burası özel herhalde Seçil.
Biz şimdi neredeyiz? Kabataş'tayız.
Ha, şeye geldik, iskeleye geldik.
Kabataş iskelesindeyiz.
Turist kafilesiyle karşılaştık burada.
Evet, onlar şuna biniyorlar. Biz de bekliyoruz bakalım, ona yetişmeye çalışacağız. dokuzu kaçırdık galiba.
on dakikayla.
on dakikayla yetişemedik.
Siraç da burada manzaranın keyfini çıkarıyor.
Burada. <laughs> Şöyle bir köşe bulduk, kuytu. Burada böyle çay bahçesi var.
Sığındık buraya.
Burada böyle.
Selfie yapsana yavrum.
Çocuğa baksana aşkım neler yapıyor.
<laughs> Çok kalabalık, arkaya çek.
Evet, şöyle.
Ve Siraç, Siraç'ı da göster.
Siraç gitmiş.
Siraç'ı göstermezsek olmaz. Çırpınıyor şu an.
Bekliyoruz, kaç dakika var?
yirmi dakika falan var.
Evet.
Bayağı kalabalık.
Burası Kınalıada'ymış arkadaşlar. Buradan sonra Heybeli'de duracağız. Sonra Büyükada. Kınalı, Burgaz, Heybeli, Büyük.
Burada güzel.
Burası da çok güzel görünüyor.
Şu şey ne kadar derin hemen baksana. Kıyı şurası hemen.
Evet, şurası kıyı. Şu taraf çok derin. Zaten şuraya bakın, hemen şuraya göstereyim. Gösteremiyorum. Ha, şurada dubalar var hemen kıyıda. Ama güzel görünüyor. Böyle evler var.
Necmi burada bayağı bir iş var ha. Burada inen yok ama pek. Ne yapayım? İnen yok herhalde pek. Aşkım çeksene. Vereceğim.
Çekiyorum. Gelmiyorlar. Çık çık çık.
Kim arıyor beni ya? Yiyelim bari abi. Yiyelim bari. Burada da kıyak yer var ha.
Don't ever change for anybody.
Necmi kıyak burası bak.
Don't ever trade your soul. Don't even listen to him. He don't know nothing at all. Try not to get too involved.
İndik şimdi. Büyükada'ya. Şimdi ayak bastık. Çok kalabalık ya. Bir de bugün cuma yani.
Arkadaşlar şöyle kısa bir bilgi vereceğim. Şimdi bu Beltur'a geldiğinizde Büyükada'da bir defa hafta içi sakin diyorlar falan, öyle bir şey yok. Mutlaka erken gelmeniz lazım. Erken gelemezseniz şezlong ve şemsiye bulamazsınız. Bu bir. İkincisi yemekler evet uygun ama yemeklerde de inanılmaz sıra var. Zamanınızın büyük bir çoğunluğu şurada büfede kuyruklarda geçecektir. Bunu da bilin. Ee, bu e, şeye gelmek istiyorsanız, e, bu belediyenin plajına gelmek istiyorsanız şeyle gelin. Bostancı'dan direkt buraya şeyler var, feribotlar var. Onlarla gelin. Büyükada'dan sakın elektrikli ulaşımla buraya gelmeye çalışmayın. Orada da bir inanılmaz sıra var, bir kavga var. Ee, Beltur böyle. Şeyi çok güzel. Konumu falan, denizi, işte efendime söyleyeyim şezlongları, kum olmaması mükemmel. Ben kum çok sevmiyorum çünkü kumsal. Böyle bakir yerleri de var.
Dediğim gibi erken gelirseniz ve Bostancı'dan direkt buraya feribotla gelirseniz süper. Ha, Büyükada üzerinden elektrikli araçlarla geleyim derseniz hem para daha çok parçalanıyorsunuz. elli lira da ona veriyorsunuz kişi başı. Git gel yüz lira. İki kişiyseniz iki yüz lira ona. elli lira da feribota veriyorsunuz. elli elli yüz de o. Git gel iki yüz de o. dört yüz lira sırf yol parası iki kişi. Yani direkt buraya gelmek Bostancı'dan daha mantıklı. Onu da bilin. Onun dışında çok güzel bir yer. Artık yazın sonlarına geliyoruz. Belki gelirsiniz. Buranın tadına bakmanızı isterim yani. Evet, size bir de iskeleyi göstereyim. Bakın bakalım. Az önce bir dalgalardan mıdır, lodostan mıdır nedir? Bayağı bir şey geldi. Dallar mallar geldi şöyle. Görünüyor mu bilmiyorum ama bir de balık var bayağı. İskele de güzel. Bura derin herhalde.
Bura derindir ya. Zaten dubaların şeyi baksana iki dört metre diyor.
Böyle etrafı çekeyim. Selam. Saat kaç oldu?
dört beş falan. Öyle bir şey.
Ya güzel bir gün geçirdik. İlk başta kötü başladı aslında her şey. Yani buraya gelirken az önce de anlattım şeyden şey üzeri gelmeyin yani. Ee, Büyükada üzerinden gelmeyin.
Kabataş.
Direkt Beltur'a gelin.
Yani Bostancı'dan.
Bostancı'dan. Aynen. Bostancı'dan direkt buraya ulaşım var. Üstelik ücretsiz. Ee, biz Büyükada üzeri geldik. Hem şey parası verdik, feribot parası verdik. Hem şeyden, e, Büyükada meydandan buraya elektrikli araç için ücret verdik. Yani
Ve çok kaosluydu. Sıra bekliyorsunuz.
sıra vardı, millet birbirinin önüne geçiyor bilmem ne.
Aynı şekilde deniz yolculuğu da çok bir buçuk saat sürdü. kırk dakikalık yol.
Evet.
Çok duruyor falan. Biz bir hata ettik yani açıkçası.
Ama evet ama yer çok güzel.
Bostancı'dan binmemiz gerekiyor.
Şöyle gösterelim.
Deniz çok güzel.
Deniz çok güzel. Bir ara çok şey oldu. Dal parçaları falan oldu.
Yosun oldu.
Dal, dalgalı bugün hava.
Bugün biraz lodostu çünkü.
Evet.
Bugün bayağı bir lodos var.
Evet. Ama şey güzel yani, temiz. Kabinler, giyinme odaları, aileler var, kafeterya var, güzel, fiyatlar uygun.
Ve aile var. Sadece aile var arkadaşlar.
Yani tavsiye ederim, güzel bir yer.
Yani şöyle bir şey söyleyeceğim.
Etraf şöyle çekeyim.
Tamamen aile var değil. Tamamen ailede.
Evet.
Aileler var. Bak hiç yabancı yok.
Yabancı yok aynen. Türk kahvemizi aldık, içtik, çayımızı direkt dibimizde zaten, şurada hemen. Şuradan da mesire alanı gibi bir yer var işte.
Şöyle bir şey oldu. Sen onları anlattın mı? Şezlong yoktu falan filan.
Anlattım mı hatırlamıyorum yani.
Biz geldik, şöyle dediler bize.
Kısaca bir değin istiyorsan.
İşte parayı bizden kestiler. İşte şezlong yok, şemsiye yok.
Parayı aldıktan sonra dediler bana.
Mesire alanında durabilirsiniz dediler. Orada oturup nasıl denize inecek direkt falan. Sonra baktık herkes şezlong arıyor. Bulursanız alıyorsunuz. Biraz böyle e, free yani, rahat.
He aynen.
Çok da böyle şey değil yani. Kimse ilgilenmiyor açıkçası.
Bulursunuz yani. Şezlongunu arayın bulun yani.
Aynen bu şemsiyemizi biz kendimiz şuradan aldık bir tane.
Şemsiyenizi falan. Fiyatlar da uygun. Şöyle bir göstereyim. Orayı zoomlayıp bak şey yaparsınız. Güzel. Yeni bir yer zaten burası. Yeni açılmış. Düşeceğim bu arada. Artık hatta şey dedik, son bir kere daha geliriz belki salı günü falan, hava güzelmiş. Şimdi Siraç uyuyor, uyansın, bir daha bir, bir posta daha yüzeceğiz.